Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hiç fırın kullanmadan çok güzel bir kek yapacağız. Güveç kaplarında. Güveç kaplarını bu şekilde margarinle yağladım. Kekimiz daha iyi çıksın diye. Öncelikle kekin malzemelerini tanıyalım. iki adet yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir çay bardağından bir parmak eksik süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağından bir parmak eksik un, bir yemek kaşığı dolusu da kakaomuz var. Öncelikle iki adet yumurtayla bir çay bardağı toz şekeri köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Yumurtayla şekeri gayet güzel bir şekilde çırptım. Şimdi içine sıvı yağ ve süt ekliyorum. Ve kakao ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu. Bir paket vanilya. Kabartma tozu ve unu eliyorum. Mutlaka siz de eleyin. O zaman daha iyi kabarır. Unu ve kabartma tozunu ekledikten sonra fazla çırpmayın. Yumurta sönmesin. Spatula ile şu şekilde içe doğru karıştırıyorum. Yumurtayı söndürmeden. Çok da fazla karıştırmıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Tenceremizin içine biraz soğuk su koydum. Mutlaka suyun soğuk olması gerekiyor. Güveç kaplarının yarısına kadar gelecek şekilde. Margarinle yağlamıştık. Daha kolay çıksın kekimiz diye. Şimdi içine hamuru aktarıyorum.
Toplamda beş adet kekimiz çıktı arkadaşlar. Tencerem almadığı için diğerini başka bir tencerede pişireceğim. Kekimizi fazla doldurmuyoruz çünkü kabaracağı için. Ocağın büyük gözünde yüksek ateşte e, kaynamaya başlayınca ocağın altını kısıyoruz. Hiç ağzını açmadan, kapağını açmadan yirmi dakika pişiriyorum. Tenceremizin kapağını kapatmadan önce üzerine bir mendil kapattım. Kapağını öyle kapattım üzerine. Neden mendil kapattık kapağına, onu açıklayayım size. Mendil kapatmazsak bakın cam buharlaşmış. Bütün sular kekimizin içine damlar. Damlamasın diye o yüzden mendil kapattım. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Ocağın altını kıstım. Bakın tıkırtılar gelmeye başladı. yirmi dakikanın sonunda ocağın altını kapattım ve kapağını açtım. Siz biraz daha az doldurun. Gördüğünüz gibi biraz taşmışlar. Biraz daha az ekleyin hamuru. Pişip pişmediğini test edelim isterseniz sizinle. Gayet güzel piştiler. Bakın hamur çıkmıyorsa pişmiş demektir. Hiçbir şekilde hamur falan yok. Diğerini de burada pişirdim arkadaşlar. Gayet güzel kabarmış. Şimdi keklerimizi aslında çıkartacaktım güveç kaplarından ama çıkarmaktan vazgeçtim. Bu şekilde servis etmek istedim. Çikolata sosuyla bu şekilde süslüyorum. Çikolata gerçekten çok yakışıyor. İsterseniz çıkartıp da servis edebilirsiniz. Kekimiz sıcak olduğu için çikolata içine çekecektir. Ve çok daha güzel olacak. Keklerimiz servise hazır arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kek mi dersiniz, pasta mı dersiniz artık. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Benim çok sık yaptığım harika bir lezzet. Çocuklarım da çok sevdiği için sürekli yapıyorum. Çayınız demini alıncaya kadar kekiniz hazır arkadaşlar. Aynı zamanda fırın kullanmadık. Suda pişirdik gördüğünüz gibi. Gayet tasarruflu, evde olan malzemelerle harika bir şey ortaya çıkardık. Denemenizi tavsiye ederim. Tadı gerçekten çok güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Asla içinde çiğlik yok. Bakar mısınız? Islak kek tadında inanılmaz güzel bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.